Bismillah. İnsan yapılmış, yaratılmış olduğun idrakında ulaşırsa <clears throat> o zaman o vakit yapıcısını, yaratıcısını idrak edebilir. İnsan benlikten e, kurtulmak zorunda. Yani benlikten kurtulmadıktan sonra insan yaratılmış ve yapılmış olduğunun idrakından uzak, niçin yaşıyormuş gibi yaşıyor dünyada. Yemek, içmek, akşama dinlenmek, bir şey seyretmek. Yani tamamıyla insani bir yaşantı, insani. Yani hayvani sıfatlara bürünmüş şekilde kalıyor. Ama insan bu tasavvuf ehli bir mürşid-i kamillerin gerçekten manasını alındığı zaman işte bunları görebiliyor. O zaman etten kemikten çıkıyor, bunları idrak edebiliyor. Yaratılmış olduğunu idrak ettiği zaman insan, işte bu insan e, hayrı, hayrı görebiliyor ya da başına gelebilecek felaketleri. Yani normal insanlar ahirete e, imanlarını kaybettikleri için e, hesap günden korkmuyorlar. Kabirden korkmuyorlar. Çünkü filmlerde, dizilerde ölüm, ölüm çok olduğu için artık laçka olmuş insanlar. Bir de artık geçenlerde ne dedik? Artık öyle bir zamanlar geldi ki, hangi zamanlar? Batıdaki inanç artık bu Türk milletine de girdi. Yani Hristiyanların, aslında o Hristiyanlar da Hristiyan değil. Onları da yönlendirenler var. Sistematik. O sistematikte onları tapınakçılar yönlendiriyor. Öyle bir inanç Türkiye'ye de geldi. Müslüman alemine de bu girdi. O yüzden insanlar e, e, tek bir Allah inancı var ama yanında bir ton istekler var, şeyler var. Değişik değişik şeyler var. İşte insan cehaletin kurbanı oluyor. Cahillik öyle tehlikeli bir şeydir. İnsanı perişan eden cehalettir. E şimdi insan e, bir de nefsin hakikati var ne? Molla Gogo gibi her şeyi biliyor. Nefsi emmare her şeyi biliyor. Esfel-i safilin kesinlikle her şeyi biliyor. Bir de ilahi e, yaratılışın tam zıttı, işte böyle olmasa da şöyle olsa daha güzeldi. Bu zamanda böyle olur mu? Gibi gibi şeylerle ne yapıyor? Kuşatıyor. İşte insan böyle muhabbetlenirse, insan böyle şekilde e, e, himmet alırsa bereketlenir. Öteki türlü insan namazı aldatıyor. Şeytan çok güçlü. Müslümanı bu zamanda ne yapıyor? Namazdan aldatıyor, zikirle aldatıyor. Zan yaptırıyor. Zaten cehalet neydi? Zan. Zan. E şeytan neydi? Üfleyen. Ne yapıyor? Üflüyor. İbadetle ne yapıyor? Zan. Zana düşürüyor. E kul ne yapıyor?
Zana takılıyor. E ne oldu o zaman? Kur'an sünnet yok. Kur'an sünnet yok. Ne var? Zan var. İşte o yüzden insan çok uyanık olması lazım. Kalben, bilerek, bilinçli, koşarak ilahi muhabbet meclislerine girmesi lazım. Severek, bilinçli. Severek. Hani nefsim benim şey, işte nefsim bozuk, işte o yüzden şey yapamıyorum olmaması lazım. Bilakis nefsim bozuksa düzeltmeye çalışmak lazım canlar. Bismillah. İnsanın yani levvameye ulaşması mutlak önemlidir. Levvameye Allah nasip ederse ulaşan insanın emmare gibi olmuyor. Emmarenin yönü devamlı bataklıktadır. Daim aldanma üzerinedir. Yani, <clears throat> yani şöyle düşünün. Bir namaz kılıyor, Allahu Ekber diyor. Akıl, kalp başka yerdedir. Zikre oturuyor, akıl, kalp başka yerlerdir. Emmarenin hakikati budur. Levvameye ulaşmak neden önemli? Levvamede işte insan bunu idrak ediyor. Levvamede bir yan gene emmare yanı var. Yani o da Allahu Ekber diyor, o da gafil. O da zikre oturuyor, o da gafil. Ama farkı ne? Artık yardım alıyor. Bunu görüyor. Bak bunu görmek, e, bunu görmek, okumak değil, dinlemek değil. Bunu birebir yakinen yaşamak. Görmek, yaşamak. O insana bu lütfediliyor oluyor. Levvamede Allah lütfedici oluyor. O zaman insan işte kulluk idrakına giriyor. Yani daim nefsinin esiri olmuyor. Daim gaflet olmuyor. Gene gafletli oluyor ama daim olmuyor. Bak şimdi emmarede hem gafil hem de gafletini kabul yok. Emmare hem günahkar ama beş tane günah ezberlemiş, o yok zannederek onu günahsız zannediyor kendini. İşte levvamede e, bu işler değişiyor. Bakış değişiyor, anlayış değişiyor. Her şeyi değişiyor. İşte Allah Celle Celaluhu e, değiştirici, değiştiren oluyor. Nasıl? Bu şekilde öğreterek. Öğreterek değiştiriyor. Yüce Allah Celle Celaluhu yaşatarak, yakinen. Bu hayalle, işitmeyle olacak iş değil. Dinlersin, nasihattır, tamam. Ama bunu nefis kapar, alır içeri, bunu hemen ben zaten böyle şeyleri yaşıyorum dedirttirir. Bakın şeytan dedirttirir. Bunu alır içeri, ben zaten bunu yapıyorum canım, kendimi kınıyorum ben ki ben zaten yapıyorum bunu. Hani kendi kendine levvameye bürünür. Kendi kendine ama yazar çizer oluyor. İşte hani diyoruz ya, emmare ne yapar? Yazıyor, çiziyor. Levvame yazılanı okuyor, çizmiyor.
İşte fark orada. O yüzden insanın mutlak şekilde yeryüzündeyken Allah Celle Celaluhu e, ikramı levameye ulaşması mutlak lazım. Ama ne? Mücadele. Mücadele etmek lazım. Ama ne? İşte savaşmak lazım. Kimle? Yani kaderle değil. Emmare kader, kaderiyle savaşır. Levvame nefsiyle savaşır. Emmare unutmayın. Kaderiyle savaşır emmare. Ama şey levvame öyle değil. Levvame kendini kınayan nefis. Emmare de başkasını kınayan nefis. İşte tasavvuf, tasavvufun güzel yanı bunlar. Tasavvufun dibi piyasada geziyor. Yani emmareler çok olduğu için direkt kamilliğe bürünüyor, kendini dervişe bürüyor, kendini insanlardan uzaklaştırarak zannediyor, zan üstüne gidiyor, dindar olduğunu zannettiriyor. Kim? Şeytan işte emmarenin üstüne o kadar güçlü tasavvufeti var. Ama levvameye geldiği zaman halkın içinde hakla olmayı idrak edebiliyor. Kendiyle meşgul oluyor. Nefsini artık görmüş, Allah ona gösteriyor. Allah'ın nazarı artık var. Mürşidin ervahı var. Bunları fark ettiren Allah'tır mürşit üzerinden. İşte bunlara ulaşıyor. Ama emmare kalırsanız, emmarede devam ederseniz benlikten çıkamazsınız. Benlik kadar Allah Celle Celaluhu'nun nazarında büyük bir günah yok. Ortak koşanlar var. Benlikten kaynaklanıyor ortak koşmak. En basitinden dile vurmadığı zaman, bir de bunu şimdi işitmek tehlikelidir, vebal oluyor ama hakikat budur. Dile vurmazsa, dile vurmamayı Allah çok e, öne almış. Niye? Küfre girmesin, şirke girmesin diye. Bakın şimdi emmare diyor ki ben Murat kulum seçilmişim. Kur'an-ı Kerim'de ayet diyor ki emmare şöyle şöyle diyor. Aşağılık diyor ya. Emmare öyle diyor. Her neyse.